Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi size tercih nasıl yapılır, tercihlerinizin hangi sıraya göre nasıl yazmanız gerekiyor, başarı sıralaması sırasına göre tahmin olarak 1, 3, 1, 5, 6, 9, 10, 20, 21, 24 tercihler nasıl yapmanız gerekiyor. Bunu arkadaşlar size öğreteceğim. Hani tyt sıralamaya göre yazdım. Önemli arkadaşlar sizin yks puanınıza göre de buna göre puan aralığı, dilim aralığı belirleyebilirsiniz gençler. Güzel bir çalışma olacak, merak etmeyin. Ondan dolayı videoyu baştan sona izlerseniz çok ama çok faydasını görürsünüz gençler. Videoya başlamadan önce de kanalıma abone olup destek olursanız da çok ama çok memnun olurum. Arkadaşlar ben tercih danışmanlığı yapıyorum. WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yani kişi özelde istediği bölüme uygun da tercih danışmanlığı yapıyorum. Arkadaşlar ücretli yapıyorum. 250 TL arkadaşlar, onu da söyleyeyim gençler. Almak isteyen varsa da, faydalanmak isteyen varsa da WhatsApp üzerinden bana yazabilirsiniz gençler. Şimdi gençler başarı sıralamanız mesela 50.000 diyelim. Hani bu 50.000, 30.000, 40.000 önemli arkadaşlarım hani. Hatta gelin ben onu biraz da öne çekeyim ya. Çok 50.000 demeyeyim de arkadaşlar hani. Mesela başarı sırası arkadaşlarım 20.000 diyelim. Tamam mı? 20 bininci olan bir arkadaşlarınız arkadaşlarım hani ilk 5 tercihini arkadaşlarım hani normal bu hani riskli tercih deriz yani biz mesela ya tutarsa gibisinden. Merak etmeyin, 21-24'de sağlam tercihler zaten yapacağız arkadaşlarım. O konuda içiniz rahat olsun. Mesela ilk 1-5 tercih arkadaşlarım hani 1 ile mesela 1K ile 4K arası tercih alabilirsiniz arkadaşlar. Bunda sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Mesela 6-9'a kadar arkadaşlarım 4K ile 10K alabilirsiniz dostlarım. 10 ile 20. tercih arasında arkadaşlarım mesela 10K 20K arası alabilirsiniz. 21-24 arkadaşlarım hani 20K 30K arası tercihleri yapabilirsiniz gençler. Bakın 20 bindeki olan bir öğrenci ben bunu yaptım. Mesela 20 binde yks puanınız varsa aynı orada da bölümleri bu şekilde pay edebilirsiniz gençler. Mesela 50 bin alalım şimdi de. 50 bin arkadaşlarım mesela sıralama 50 bin ise birinci tercih arkadaşlarım hani mesela 10K 30K alabilirsin mesela, tamam mı gençler hani. Aynı şekilde mesela 6-9 arkadaşlarım mesela şöyle söyleyeyim size 30'a 40K alabilirsin. 10 ile 20. tercih arasına mesela arkadaşlarım hani 40K ile 70, şöyle söyleyeyim aynı arkadaşlarım ya 40K ile 60K alabilirsiniz gençler. 21-24 arkadaşlarım hani 60K ile bunu 80K yazdım. 90K 100K'ya kadar da garanti olsun diye ne yapabilirsiniz arkadaşlarım? Çıkabilirsiniz dostlarım. Şimdi mesela sıralama arkadaşlarım 100.000 diyelim. Hani arada biraz böyle geniş alıyorum arkadaşlarım, hani mantığını daha da iyi kavramanızdan dolayı. Mesela sıralama 100.000, ilk 1 ile 5 arası tercih arkadaşlarım mesela 30K 50K arasındaki yerleri yazabilirsiniz gençler. Aynı şekilde 4 6 6 9 arkadaşlarım mesela 6-9 arasında arkadaşlarım kaç alabilirsiniz biliyor musunuz arkadaşlar? 30-40K ise 50'ye 70 alabilirsiniz burayı. Tamam mı gençler? 10 ile 20 arasında 70K'ya 100K alabilirsiniz. Daha sonra burada 100K ile 130K alabilirsiniz gençler. Gelelim mesela sıralama arkadaşlarım kaç olsun bu sefer de? 150 bin olsun. Yok 200 bin olsun ya, çok şey yapmayalım. Hani amaç burada arkadaşlarım mantığını atmak zaten. Ararda mesela eşit ağırlık 20 bin olan öğrenci için, sayısal 60 bin öğrenci için böyle örnek tercihler size yayınlayacağım gençler. Mesela sıralamanız 200 bin de diyelim. İlk 1 ile 5 arasındaki tercih arkadaşlarım mesela 80K'ya 120K başlatabilirsiniz. Burayı 120K'ya 160K alabilirsiniz arkadaşlarım. Hani mesela 6-9'un tercih arasını mesela. 160K'ya 220K alabilirsiniz burayı. 220K'ya 260K'da burayı alabilirsiniz gençler. Hani mantığını anlayın arkadaşlarım, hani 1 ile 5 arasında evet yüksek olan, evet gelme ihtimali zor olan bölümleri yazmaktır mantık. 21 24 ise arkadaşlarım hani böyle artık ne olursa olsun gideyim dediğiniz yerlerdir. 6 ile 20 arası arkadaşlar yani orası da artık böyle hani kendi puanınıza yakın, biraz altı biraz üstü dediğimiz kısmı bu şekilde arkadaşlar yönlendirebilirsiniz. Mesela 300 bin alalım bu sefer de. 300 bin olan sıralaması mesela 130K arkadaşlarım mesela 200K alabilirsiniz. 200K'ya 260K, 260K'ya 320K, 320K'ya 400K arasındaki dilimleri de 300 bin olan bir sıralama için arkadaşlarım tercih edebilirsiniz. Ki size şöyle bir şey demek istiyorum. Bu sene arkadaşlar sayı yani barajı geçen 420 bin kişi var galiba hatırladığım kadarıyla. Ve benim çoğu koç yaptığım öğrenci olsun, kendi öğrencilerim olsun, çoğu arkadaşlarım mezuna bıraktı. Yani bu sene ben barajı geçen 400 bin kişinin yaklaşık %25'inin tercih yapacağını tahmin etmiyorum arkadaşlarım hani. Yani ona göre bölüm yani sıralama tercih yaparken de bunu göz ardı edin bence. Hani buna göre tercihlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlarım. Diyelim bir 400 bin alayım örnek olsun. 400 bin olan öğrenci çalışanlar mesela ilk 5 tercihi yaklaşık arkadaşlarım hani 200K'dan 280K'ya, 280K'dan 360K'ya, 360K'dan yoksa fazla oldu pardon, 330K alalım. 330K'dan 400K'ya, 400K'dan 500K'ya tercih edebilirsiniz gençler. Az çok aslında mantığı anlattım gençler. Faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Hani tercihlerinizi bu tür aralıklara göre planlarsanız çok ama çok faydasını görürsünüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.